Bu, gel bakayım gel gel gel. Bu menülerden hangisini tercih ederdin?
Orada bir tane şey var biliyor musun? Easter egg olması lazım. Dur bakayım.
Tuna Sara. Turkey Call var. Tuna Sara. Rosie Sandwich.
Bak neyi tercih ederdim biliyor musun?
Tabii
Ben sanırım şey alırdım ya. The Neville Baham'ı alırdım.
ben aynen onu diyecektim ben de. The Never Bomb. Aynen.
6.99'luktan 6.99'luktan ya Norman's Trio'yu alırdım ya da Rosie's alırdım. 5.99. Oğlum hepsi aynı mı?
Sonra da <laughs> bunu fark ettim. Sana bakıyorum. Bir tek şundan farklı. Ne bu? Ama isimleri farklı şimdi. İsimlere göre seçiyoruz.
<laughs>
<laughs>